Sağlığınız ve sevdikleriniz için
Sık sık sabunla elini yıka.
Kirli elinle buruna, göze ve ağza dokunma.
Yakın temastan uzak dur.
Sağlıklı ve dengeli beslen.
Bol bol sıvı tüket.
Kapalı alanları sık sık havalandır.
Kalabalık alana girme gerekmedikçe.
Lütfen dışarı çıkma.
Kendini ve aileni koru.
Evde kal, sağlıklı kal.
Mutlu kal, huzurlu kal.